Değerli basın mensupları, yaklaşık bir milyon kişinin sosyal güvenlik yükünü çeken değerli sosyal güvenlik çalışan arkadaşlarımız, kıymetli katılımcılar, öncelikle Kahramanmaraş'ta meydana gelen on bir ilde ağır yıkımlara neden olan deprem sebebiyle milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar diliyorum. Büro Memur-Sen her zaman milletiyle birlikte haklının yanında, haksızlığın karşısındadır. Milli ve manevi değerlere bağlı çözümden yana bir sivil toplum örgütüdür. Temsil ettiği kitlenin sözcüsü sıfatıyla paydaşlarıyla görüşerek çözüm üretmekte, alanlara inip haklının gür sesi olmaktadır. Uzun süredir ülke gündeminde yer alan ve çalışma hayatında iki milyon iki yüz elli bin kişiyi ilgilendiren E Y T olarak bildiğimiz emeklilikte yaşa takılan çalışanların bu sorunu reformist bir yaklaşımla çözüm bulmuş ve bu durum toplumda olumlu karşılanmıştır. S G K personeli temsilen Genel Yetkili Sendika Büro Memur-Sen olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a S G K personelinin talep ve sorunlarının karşılanması adına çağrıda bulunmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. E Y T, sözleşmelilere kadro, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlenmesi ve prim borçlarının yapılandırılması sebebiyle tarihinin en yoğun günlerini yaşayan S G K personeli gecesini gündüzüne katarak mesai harcamakta, yoğun iş yükünün hakkını teslim etmekte ancak alın terinin karşılığını alamamaktadır. E Y T düzenlemesiyle yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin kişiye en düşük beş bin beş yüz tutarı, T L tutarında maaş bağlanacaktır. Hal böyleyken sayıları yaklaşık otuz bini bulan ve bu sistemin uygulayıcıları olan S G K personelinin altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile ellerinden alınan özlük haklarının geri verilmesi ciddi bir maliyetinin olmadığı bilinmektedir.
Bugün burada çağrıda bulunarak verilen emeğin, dökülen alın terinin ve S G K personelinin hakkının verilmesi için yüksek sesle bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Sosyal güvenlik tazminatının verilmesini, ek ödeme oranlarının artırılmasını, üç bin altı yüz ek gösterge oranının bir dereceli kadroya inmiş bütün çalışanlara verilmesini, fazla mesai ücretlerinde çalışan personelin yüzde yirmilik kısmının kaldırılmasını ve ödenecek tutarın artırılmasını, geçmişte ödenen ancak altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile kaldırılan iki maaş tutarındaki ikramiyenin yeniden S G K personeline verilmesini, S G K çalışanlarına da uzmanlık kadro-, kadrolarının getirilmesi gibi taleplerimizi bir an önce gerçekleştirilmesini istiyoruz. Bu saydığımız taleplerimiz yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık yüz milyon kişiye hizmet veren S G K çalışanlarının en doğal hakkıdır ve bu haklar bir an önce verilmelidir. S G K personeline sus payı niteliğinde verilen saatlik yirmi yedi T L fazla mesai ücretini yetersiz buluyor, alın terimizin ve emeğimizin karşılığını istiyoruz. Ağır iş yükü altında ezilen ve alın terinin karşılığını alamayan Sosyal Güvenlik Kurum personeli adına sürekli teyakkuz halindeyiz. S G K personelini ezdirmeyeceğiz. Hakları teslim edilene kadar Büro Memur-Sen olarak mücadele etmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar, bir dakikalık alkış eylemimiz vardır. Sizi alkışa davet ediyorum. Haydi arkadaşlar, haydi.
Değerli arkadaşlar, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hep